1999 depreminde ben üniversite son sınıfta öğrenciydim. Babamdan bana kalan bir alışkanlıktı bu aslında. Eskiden çantamda küçük maket bıçağı gezdirirdim. İşte bir gazetede önemli bir haberi, ilginç bir haberi, ileride lazım olur diye düşündüğüm bir haberi bazen köşe yazısını maket bıçağıyla keserdim, arşivime atardım, dosyalardım evimde. 99 depreminde belki öğretmenliğe, insana, çocuklara, eğitime bakış açımı şekillendiren notları ben o zaman aldım. Hiç unutmam mesela deprem bölgesine yardım etmek için Türkiye'nin birçok yerinden Anadolu insanı koşturdu. Ama aynı deprem bölgesine arkadaşlar bir de yağmacılar koşturmuştu mesela. Hiç unutmam ben o yağmacıların hikayesini. Depremde binanın altında kalmış insanların kollarındaki bilezikleri, ceplerindeki paraları, cüzdanlarını çalmak için deprem bölgesine giden insanlarımız da oldu. Ama Karslı bir ayakkabı boyacısı vardı mesela, onu arşivimde uzun yıllar tuttum. Deprem bölgesindeki insanlara gönderecek param yok. En azından o insanlara yardımcı olayım, hayrına ayakkabılarını boyayayım diye yol parasını verip Adapazarı'na kadar gelip bir hafta 15 gün boyunca orada o insanların ücretsiz ayakkabılarını boyayan Karslı ayakkabı boyacıyı da ben aynı süreçte ajandama not aldım. Ben o zaman insana bakışla ilgili onu çok daha iyi görüyorsun. İnsan hani bizim değerlerimizin, inancımızın ifadesiyle esfele safilinle eşrefi mahlukat. Yani meleklerden daha üstün ama aynı zamanda hayvanlardan daha aşağı bir varlık olma potansiyeline sahiptir her insan. Özellikle her çocuk. Meleklerden daha üstün bir varlık da olabilir bir insan ama hayvandan daha aşağı bir mahluk haline de dönüşebilir. İşte biz bu çocukların hayatına böyle bir geçiş döneminde giriyoruz.